Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocası. Size sübyan muskasının nasıl yazıldığını göstereceğim. Sübyan muskası, eğer evde çocuklarınızda korku ya da herhangi bir şey varsa bunu evin içinde bir yere saklayın. 20-25 gün içinde tamamen sonuç çözülecektir. Hiçbir sorun problem kalmadan kaldığınız yere geri geleceksinizdir. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın. Önce yıldıznamesine bakalım. Ondan sonra diğer işlemi yaparız. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.